Fenerbahçe'nin zafer gecesinden herkese iyi geceler. Ee, biliyorsunuz Fenerbahçe ilk maçında Zagreb'e kaybetmişti. Daha sonra Nice'i kendi sahasında iki bir mağlup etti ve bu akşam da Stuttgart'ı zor bir maçtan sonra mükemmel bir mücadeleyle bir sıfır geçti. Ee, hadi gelin maçı inceleyelim. Maça Fenerbahçe çok iyi başlamadı. Bana göre Fenerbahçe ilk kırk beş dakika çok iyi bir futbol oynam- oynayamadı. Rakip yarı sahada çok fazla göremedik Fenerbahçe'yi. Kontra atak oyununu e, daha çok oynamak zorunda kaldı. Stuttgart çok ciddi baskı yaptı. Fenerbahçe topla çıkarken ceza sahası içerisine doğru Fener, e, Stuttgart'ın yaptığı çok ciddi bir baskı vardı. Bunu ilk kırk beş dakika Stuttgart çok iyi uyguladı. Ama şu bir gerçek ki Fenerbahçe'de ilk kırk beş dakikaya baktığımız zaman kontra atakta tehlikeli olabilen bir takım hüviyetindeydi ve daha da önemlisi Stuttgart'a hemen hemen hiç pozisyon vermedi. Pozisyon vermemek burada çok kıymetli. Birkaç tane şutun dışında, Ederson'a gelen pozisyon dışında Fenerbahçe rakibine hiç pozisyon vermedi. Defansta oynayan ve uzun süredir performansı çok iyi olan bir Skriniar bu maçta da defansın en önemli ve en başarılı oyuncusuydu diyebilirim. Buna Semedo'yu biraz daha, Archie Brown'u daha dikkatli buldum ve onun yanında oynayan Oosterwolde ile birlikte Skriniar ikilisi mükemmel bir mücadele verdi. Onların önünde hem defansa hem ofansa destek veren Alvarez ve e, İsmail vardı. Yani aslında baktığınız zaman Fenerbahçe'nin altı kişilik e, defansı ve hücumu yapan, daha doğrusu Alvarez ve dediğim gibi İsmail defans yönünde ve hücum yönünde katkı yapan müthiş bir oyun disiplininde oynadılar. E, bunlara Kerem Aktürkoğlu ve Nene performansını da katmak lazım. E, Nene'yi çok başarılı buldum. Özellikle Stuttgart'ı en yıpratan oyuncuların başında geldi. Gene Kerem Aktürkoğlu da bu maçta e, bana göre iyiydi. Bu maçın en kötü ismi e, tabii Asensio da Fenerbahçe adına çok iyiydi. Asensio en kötü isme geçmeden önce Asensio Fenerbahçe için ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu her geçen hafta, her geçen maç bize gösteriyor. Asensio çok kaliteli bir kumaş, çok akıllı bir oyuncu, çok yetenekli bir oyuncu. Ee, böyle baktığınız zaman Fenerbahçe'de çok daha fazla katkı sağlayacak görünümünde duruyor. Mesela Fenerbahçe'nin bu sene en çok tutan transferi kim derseniz ben Asensio'dan yana oyumu kullanırım. Her geçen hafta Fenerbahçe için vazgeçilmez oluyor diyebilirim.
Hadi gelin şimdi maçın en kötü oyuncusunu söyleyelim. Maçın en kötü oyuncusu Fenerbahçe adına maalesef her hafta olduğu gibi En-Nesyri. En-Nesyri bugün saha içerisinde Fenerbahçe'yi neredeyse bir kişi eksik oynattı. Ee, mücadele de edemiyor, pozisyon yanlış pozisyon alıyor, kendini unutturmuyor. Mesela bir golcünün en büyük özelliği kendini unutturması. Defa, e, Stuttgart defansının arasında bulunduğu yerde top, hava topu gelirse müdahale eden, ayağına top gelirse tutmaya çalışan, vurmaya çalışan ve çoğu zaman da geç kalan, e, Fenerbahçe ileride top tutması gerekirken bunu sağlayamayan, yani dün akşamki Osimhen'in özelliklerinin hiçbirini yapamayan Fenerbahçe'nin bir forveti var. E, bu çok ciddi bir düşüş, çok ciddi bir sorun Fenerbahçe adına. Ama Fenerbahçe bunu bu, bu akşam için kompanse etti. Yani Fenerbahçe'nin bugün Ederson'da katacak olursak iyi oynayan, e, çok kötü oynamayan on tane oyuncusu vardı. Ama gerçek anlamda baktığımız zaman forveti için aynı şeyi söyleyemem. İlk yarı bittiğinde Fenerbahçe kendi e, sahasında kabul etse de oyunu bir sıfır öne geçti. Yani burada skor avantajını da yakaladı. Skor avantajını yakalamak çok ama çok önemli. Çünkü böyle maçlarda gol atmanız lazım rahatlamanız için ve psikolojik rahatlık da kendini gösteriyor tabii ki. Bununla birlikte oyuna olan bağlılığınız ve güveniniz de üst düzey oluyor. Çünkü eğer Stuttgart, Stuttgart takımı gol atsaydı ve senaryo değişik olsaydı Fenerbahçe için çok zor bir maç olurdu. Çünkü Stuttgart, Stuttgart takımının şöyle bir özelliği var. Çok iyi hücuma çıkıyorlar, ayağı topu çok iyi oynuyorlar ama defansif anlamda o kadar iyi değiller. Yani bugün Fenerbahçe kontra atak oyununda bile Stuttgart'tan daha önemli birkaç pozisyon buldu. Baktığınız zaman Stuttgart takımı çok etkili olamadı. Yani topa daha, daha çok sahip olmak, oyuna sahip olmak anlamına gelmiyor. Oyuna sahip olan taraf bana göre Fenerbahçe'ydi. Yüreğini sahaya koyan, mücadele eden ve bu mücadeleyi hemen hemen birçok pozisyonda kazanan bir Fenerbahçe izledik biz. Ee, Stuttgart takımının ikinci yarı başladığında da baskısı vardı ama ikinci yarı Fenerbahçe daha iyiydi. Yani ilk yarıda kendi sahasında kabul eden bir Fenerbahçe varken ikinci yarıda Nene ile özellikle Nene ile gene özellikle <clears throat> Kerem Aktürkoğlu'yla Stuttgart'ı Fenerbahçe birçok defa zorladı. Ee, burada dediğim gibi İsmail'e bir e, şey söylemek gerekirse, İsmail milli takım için de dediğim, demiştim daha önce, çok önemli bir oyuncu. E, baktığınızda bana soracak olursanız Fenerbahçe'nin de her geçen hafta en iyilerinden biri. Asensio ve İsmail, e, bu akşam onlara yardım eden bir de Alvarez vardı. E, baktığın zaman bu üçlü Fenerbahçe için çok iyi işler yapmaya başladı. Özellikle de bu maç için konuşuyorum. E, burada çıkana kadar kötü bir En-Nesyri izledik. Ondan sonra yerine Duran girdi ama Duran hazır değil. Bu da çok daha çok uzun süre, süreli bir sakatlık geçirdi. Ama hatta şunu söyleyebilirim. Duran bana En-Nesyri'den şu andaki haliyle daha hareketli geldi. Ee, bir pozisyon var. Pozisyon üzerinde ilerleyelim. Hakemi değerlendirelim. Bana göre çok kötü bir hakem performansı var. Ee, majör birkaç tane hata var. Bunlardan biri ilk yarı Alvarez'e yapılan pozisyon bana göre kesin kırmızı kart. Çünkü UEFA e, ve hakem talimatlarında o bölgeye yapılan hareketlerde, sert hareketlerde kırmızı kart çıkartacaksınız diyor. Bunun sarısı falan olmaz. Bu pozisyon net kırmızı karttır. VAR'ın e, buraya müdahalesi pek olmayabilir. Çünkü hakem pozisyonu görüyor. Görmediği bir pozisyon değil. Burada hakemin takdirine bırakıyor. bırakıyor. Burada net bir hakem hatası var. O pozisyon kesinlikle ve kesinlikle kırmızı kart. Ve bu ilk yarıda cer- cereyan eden bir pozisyon ve kırk beş dakika siz Stuttgart karşısında on bire on oynayacaksınız. Yani bu seviyede böyle bir hakem performansı gerçekten çok kötü. Şimdi ikinci yarı baktım yayına başlamadan önce. Nene'nin bulduğu pozisyon penaltı değil. Çünkü maalesef En-Nesyri topa müdahale etmiş. En-Nesyri de offside. Yani pozisyona baktığımda En-Nesyri offside olduğu için Fenerbahçe'nin penaltısı güme gitti. O pozisyonda, o pozisyonda da hakem hata yaptı. Onu da söyleyeyim. Eğer o pozisyonda penaltıyı çalıyorsan o pozisyon kırmızı kart. Çünkü kaleciyle karşı karşıya e, çok cepheden olmayan bir pozisyon. E, o pozisyona müdahale edecek Stuttgart'ta da yok. O pozisyonda neyin sarısı be hakem? Yani inanılmaz derecede bir yorum hataları olan bir Danimarkalı izledik biz. O pozisyon ceza sahası içerisinde altı pasın olduğu yerde neredeyse Nene'ye müdahale ediliyor. O pozisyona sarı çıkartıyorsun. O pozisyonda sarı olmaz ki.
Ha anlarım. Bir Stuttgart'lı gelir, önüne geçer, geçme ihtimali vardır. Ya da pozisyon engel. O pozisyonda öyle bir şey yok. Stuttgart'lı müdahaleyi yapıyor. Çaresiz. Nene önüne geçmiş. O pozisyonda çıkartacağın kart kırmızı. Ya tamam, pozisyon baktığınız zaman ee, En-Nesyri'nin müdahalesiyle offside, penaltı çalınmaması doğru karar ama orada bile hakem hata yapıyorsun. Bir de bana soracak olursanız tekrar inceleyeceğim. Ee, ama Stuttgart'ın pozisyonu penaltı. Stuttgart'ın pozisyonunda oyuncuya bir vurma darbe görüyorum ben. Ee, eğer yanlış görmediysem. Orada neyi değerlendirdi ben anlamadım. Ben ikinci izlediğimde de Stuttgart diye bir darbe gördüm. Stuttgart'ın penaltısı da penaltıydı diye düşünüyorum. Orada ne yorum yapıldı bilmiyorum. Tekrar izleyeceğim. Yanılabilirim. O pozisyonda çok emin değilim. T R T'de onu e, birkaç pozisyonda göstermedi. Ama öyle ya da böyle Fenerbahçe çok önemli bir üç puan kazandı. Fenerbahçe kazanması kadar bana göre Tedesco'nun da kendine olan özgüveni her geçen hafta yerine geliyor. Çünkü ne diyorduk biz? Her geçen hafta gönderilme riski olan, yerine başka bir teknik direktörün geleceği bir Tedesco izliyoruz. Bu da doğal. Çünkü yeni bir başkan geldi. Gelen yeni başkan başarı istiyor. Başarı olmama durumunda da takıma müdahale yapıyor. Müdahale ediyor. Burada oyuncuların biliyorsunuz İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un o e, kadro dışı kaldığını biliyorsunuz. Bir şeyleri değiştirmek istiyor, bir şeyler yapmak istiyor. E buradaki en önemli etken sebeplerden biri, burada eğer başarı için yaptığı hamleler doğru olmazsa ve Fenerbahçe kötü sonuçlanırsa teknik kadroda bir değişim söz konusu olabilir. Ama şu anda gözüken o ki e, Tedesco Fenerbahçe için e, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Avrupa maçlarında şu anda Fenerbahçe altı puanda. Ligdeki performansı çok kötü değil henüz. Ee, evet liderin gerisinde ama e, Tedesco'ya biraz daha zaman vermek gerektiğini düşünüyorum. E, Tedesco bir şey olacak. Yani yılın sonuna geldiğimizde, Ocak ayına geldiğimizde şunu diyeceğiz. Evet, Fenerbahçe Tedesco'yla bu şampiyonluk yarışında Galatasaray'ı kovalar ya da şampiyon olur diyebileceğiz. Ya da diyemeyeceğiz. Tedesco o zaman büyük ihtimalle de belki gitmiş olacak. Böyle bir Tedesco e, izleyeceğiz. O yüzden bu Tedesco için çok ama çok önemliydi.
Bütün bunları alt alta topladığımızda dün Galatasaray'la sevindi Türkiye, bugün Fenerbahçe ile sevindi. Ee, Türk takımlarının puan toplaması çok önemli. Sıralama için de çok önemli. Zaten milli takımımız, e, milli takımlar düzeyinde iki tane galibiyet almıştı. Valla bu açıdan baktığımızda futbolumuzda güzel şeyler oluyor diyebiliriz. Ee, benim yorumlarım bu kadar. Ee, bundan sonra Fenerbahçe'nin diğer maçlarında da birlikte olacağız. Eğer yorum yaparsanız ve like atarsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Yanıldığım noktaları bana yazarsanız da okumaya çalışıyorum ve çoğunluğunu da okuyorum. Ee, özellikle de bu Stuttgart'ın beklediği penaltı pozisyonu hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Belki de ben yanılmışımdır. Sizle olan e, videomu tamamlayınca tekrar gidip bir yerlerden bulup izlemeye çalışacağım. Hepinize iyi geceler dilerim. Fenerbahçelileri kutluyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.